Geldik. Burada bir yemek yedik. Yemekler güzel. Gerçekten çok beğendim. Abi spas dikim. Gerçekten yemekler güzel. Bir de bol bol yemek veriyorlar ya. Teşekkür ediyorum. O kadar yemek yedik arkadaşlar. Ya bir yemek istiyorsun, yanına bir sürü böyle yemek falan koyuyorlar. Güzel. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Duhok'ta canlı yayında başladık. Ew çi ye? He? Me çay xwar. Çay içtik, teşekkür. Spas dikim. <laughs> Eyvallah. Tamam, teşekkür ediyorum. Sağ ol. Eyvallah. Sağ olasın. Çereyi. Serserim. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Arkadaşlar çok yemek yedik. Yani hepsi kaç liraydı? 11 bin dinar. 11 bin dinar 3 ile çarp 330, 340 lira falan. Ama kardeşim 2-3 kişilik yemek vardı. YouTube'a çektim. YouTube'a gelecek. Arkadaşlar Duhok'tayız. Duhok'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz geldik abi. Irak'tayız. Kuzey Irak. Buraya Kürdistan bölgesel yönetimi diyorlar. Arkadaşlar bakın, Duhok, Zaho, Erbil, Süleymaniye, buraya Kürdistan bölgesel yönetimi diyorlar. Yani iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Irak'a bağlı. Bunu söyleyelim. Şu anda Duhok'tayız. Hoş geldiniz. Geziyoruz. Biraz gezelim abi. Telefonlar çok, telefon fiyatları da var. Ne bileyim bu çarşıyı şöyle diyelim. Cümleyi düzeltiyorum. Arkadaşlar Duhok'ta çok pazarlar vardı. Tabii akşamüstü oldu. Biraz böyle kapanıyor. Aslında videoyu yarın çekeceğiz inşallah. Ama size ne yaptım? Duhok'a geldik. Biraz böyle hani gezelim Duhok'u. Biraz gösterelim böyle. Tamam mı arkadaşlar? Yoksa çok güzel gezeceğiz. Duhok'u çok şahane gezeceğiz. Artık biraz daha çalışacağız. Biraz daha size Duhok'u güzel bir şekilde yansıtacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ankara'dan selamlar. Teşekkür ediyorum. Selamlar olsun Ankara'ya. Hoş bulduk. Çetori, Hasan Abaşi. Ortalama gideceğin hedefe kaç ayda gitmeyi düşünüyorsun? 3 ayda. 3 ay orası, 20 günde burası, 3,5 ayda falan inşallah Afganistan'a geçeriz. İnşallah. Yani sıkıntı olmazsa, herhangi bir şey olmazsa. Çünkü bazı yerlerde yürümeye izin vermeyebilirler arkadaşlar. Yani dündü galiba. Ayın buralarda, şuralarda gösterelim size arkadaşlar. Duhok'tayız. Abi selamünaleyküm. Duhok'ta geziyoruz. Ne diyordum ben ya? He. Ya yürümeye izin verirler mi bilmiyorum. Çünkü dündü, ayın 1'indeydi, peşmergelerle aşiret liderler arasında bir şey çıkmış, çatışmalar falan çıkmıştı arkadaşlar. Hatta bizim bazı takipçiler geri gel falan demişti. Yani burası ne olduğunu bilmiyorsun arkadaşlar. Nasip olursa tabii biz Afganistan'a yürüyeceğiz. Ama yürür müyüz, yürümez miyiz bilmiyorum. İnşallah yürürüz Allah nasip ederse. Bunların fiyatlarını sorayım ya. Bu ne kadar? Sizin için soracağım ama yok herhalde. Evet.
Selamünaleyküm. Abi çerê baş î? Ser çavî, spas dikim. Va bi çi ye abi? Ne kadar bu? Va bi çi ye?
Eve hey, eve ata 30.
30 dinar.
30,000.
1000 lira diyor arkadaşlar. 1000 lira.
Yani 35.
35 dinar. Evet, 1100 lira, 1150 lira.
Eve serê
Serivan, tamam, spas dikim. Teşekkür ediyorum. Ser çavê mi? Eyvallah. Duhok'u yansıtacağız arkadaşlar. Böyle biraz gezelim. Duhok'un nüfusuna baktığımız zaman arkadaşlar 1 milyon 775 bine yakındır. Duhok Türkiye yani Habur sınır kapısına yaklaşık 65 kilometre mesafede arkadaşlar. Tabii akşam olduğu için aslında dükkanlar yavaş yavaş kapanıyor. Yoksa burası çok büyük. Gayzer diye bir çarşı var burada arkadaşlar. Kayseri mi diyorlar, Gayzer mi diyorlar tam bilmiyorum. Dünyanın en ünlü çarşılarından biridir. Onu şey yapacağız. Yansıtacağız bir sonraki videomuzda arkadaşlar. Hoş geldiniz değerli dostlar. Bu adam Türkiye'den yürüyerek Afganistan'a gidiyor. Bu adam Duhok'ta arkadaşlar böyle. Baharatlar da var. Baharatlar çok önemlidir arkadaşlar. Gerçekten çocuklarımıza baharat yemeği, baharat isimleri tanıtalım. Bu da sakızdır, tamam mı? Sakız bu. Belki bilmeyenler vardır arkadaşlar. Sakız buraya özgü böyle sakızlar da oluyor. Tamam mı? Ya sakız genelde çiğnemek yasak. <laughs> Ya şöyle bir şey. Aslında keşke yasak olsa. Sakızda 34 tane katkı maddesi vardır. Çok zararlıdır. Şimdi bazı insanlar soruyor. Saçımıza ne kullanalım? Sabun kullanacaksın kardeşim. Şampuan kullanmayacaksın. Çünkü şampuan saçı döker. Niye? Niye? Çünkü katkı maddeleri var. Kimyasallar olduğu için arkadaşlar böyle geziyoruz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Bak bu ceviz şeyde de vardı ha, bu ceviz Özbekistan'da da vardı bu ceviz. Güzeldir, tatlıdır böyle bir şey biliyor musun? <laughs> Yarın olmasa alayım ben ondan biraz. Özbekistan'da çok almıştım. Böyle cevizler abi. Size çarşıyı yansıtıyoruz değerli dostlar. Hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Destek için katıl butonumuz vardır. Destek için teşekkürler butonu vardır arkadaşlar. Pekala, teşekkür edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Size yeni geldim ben. Duhok'a yeni geldim. Gelir gelmez yemek yedim. Dedim ki size böyle biraz bu çarşıyı yansıtayım arkadaşlar. Burası Duhok arkadaşlar. Hoş geldiniz. Buraları bizlere tanıttığı için teşekkür ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii biraz geç oldu. Yani kapanıyor yavaş yavaş ama detaylı bir şekilde ben size daha güzel anlatacağım inşallah. Daha dikkat edeceğim, daha çalışacağım. Dersime daha iyi çalışıp anlatacağım. Parfümler de var, kokular da var. Burada bir sürü kokular var, parfümler var arkadaşlar.
Burası Hereki aşiretinin ağırlıkta olduğu yer mi diyor. Vallahi bilmiyorum ama araştıracağız. Daha yeni geldik Duhok'a dostlar. Bak burada turşular falan da vardır ha, görüyorsunuz değerli dostlar. İşte turşular, işte böyle çeşit çeşit turşular da vardır. Evet. Evet. Biraz bu tarafa gidelim. Dediğim gibi akşam olduğu için abi çok şeyler kapanıyor. Bir de bu şekilde kapanıyor, tamam mı? İşte muşamba mı diyorsun, darebe mi diyorsun bilmiyorum. Böyle indiriyorlar abi, gidiyorlar yani. Burada hırsızlık olayı yok yani. Göremezsin. Çünkü cezalar çok ağır arkadaşlar. Aslında cezalar olmalı abi. Ceza olmadı mı insanlar hırsızlık yapar. Evet, burada da bir çalışma var. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok kalabalık değil mi? Aslında gündüz göreceksin. Buralar çok kalabalık olur. Böyle paralar falan da vardır. Evet, çok göreceğiz. Yalnız otelde 2 gün otel tuttum. Abi çok pahalı ya. 1950 TL 2 gün ya. Çok para, çok. 1950 TL ya. Yine çok para gitti be kardeşim. Ya çok kazansak neyse de. Çarşıya mı gidelim yine? Evet. Neyse. Çarşılar kapanıyor ama ya. Silopi'de sabah karşılaşmıştık. Hatırladın mı Şeyhmuz abi? Selfie çektik hani ailecek izliyorsa. Çok teşekkür ediyorum. Silopi'de nerede karşılaştık? <laughs> Çünkü çok böyle bazen takipçilerimiz geliyor, selfie çekiyoruz, şey yapıyoruz ama tam hatırlayamıyorum ya. Olabilir, olabilir. Teşekkür ediyorum. Ama şu an tam hatırlamıyorum çünkü oluyor evet yani abone sayısı az da olsa aslında tanıyan insanlar çıkıyor arkadaşlar. Bütün takipçilerimiz bizim için çok değerlidir. Çok teşekkür ediyorum. Emrah Hocam ve ailesine selam, gönder ailesine selam olsun. İnşallah bir şey olmaz arkadaşlar ya. Yani çatışma falan ne bileyim öyle haberlerde falan insanlar öyle diyor. Çatışmalar falan sürüyormuş falan diyor. Bilmiyorum işte böyle geziyoruz biz de arkadaşlar. Kanalı büyütmeye çalışıyoruz. İnşallah kanal büyür. Duhok'u yarın çok güzel gezeceğiz inşallah arkadaşlar. Akşam gözüyle tabii çok yer göremiyoruz. Abi çarşı bir yansıtayım size. Evet. Selamünaleyküm. Kuvvet bu. Serçavim spazlıkım. Böyle çeşit çeşit helvalar da var abi işte. Abi çerez çok ya. Bu çarşı çok çok önemli bir çarşı bence ya. Çerezler, telefonlar, giyim. Abi ne istesen var. Bunlar çok meşhur çarşılardır. Abi ne olursun de. Evet söyleriz abi. Tak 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 devam. <laughs> Evet öyle. Selamünaleyküm. Evet bu. Seç abim evet. Vardır abi işte yani. Geziyoruz.
Buradan sonra hangi şehire gidecek? Kral yolun açık olsun. Teşekkürler. İstanbul Esenyurt'tan selam olsun. Selam olsun. Abi bundan sonra Erbil geliyor. Erbil geliyor bundan sonra. Selamünaleyküm. Eyvallah. Tatlılar falan da vardır. Bundan sonra Erbil geliyor. Erbil'den sonra Süleymaniye geliyor. Ama ben buraya 2 gün kalmayı düşünüyorum. Erbil'le Süleymaniye arası baya bir mesafe uzak arkadaşlar. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Yani güvenli mi? Ya çatışmalar falan da oluyor öyle diyorlar. Bakalım. Şunları da gösterelim değerli dostlar. Kanal böyle yerlere risk alarak büyür. Sen risk alma. Dikkat et. Teşekkürler. Allah işini gücünü rast getirsin. Amin. Biz hata derdi mi al tatlısındayız. Malatya'dan selamlar. Malatya'ya selamlar olsun. Rabbim seni korusun. Amin. Şeyhmus kardeş çok güzel yayınlar yapıyorsun. İnşallah. Gittiğin yerlerden çok güzel bilgiler veriyorsun. İnşallah. Askerlerimi orada yaptım. Erbil'de. Allah Allah. Vallahi bilmiyorum. Geziyoruz arkadaşlar. Burada tabii lüks araçlar da vardır. Çok lüks araçlar vardır burada arkadaşlar. Biraz şöyle giyim çarşısına gidip. Bu çarşılar çok meşhurdur, çok ünlüdür arkadaşlar. Şu anda 120, 127 kişi bizi izliyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Geziyoruz arkadaşlar. Gezilir ya, gezilir abi, gezilir. Niye gezilmesin ya? Ya yemek yedik ciddi söylüyorum. Gelen yemek var ya 3 kişilik yemek abi ya. 3 kişilik yemek. Sabah bir şeyler yemiştim tamam mı? Lan dedim akşam bir yiyeyim çok acıkmıştım. Abi yiyorum yiyorum bitmiyor. O kadar çok ikram var şey var. 330 TL aldılar. Ama var ya 3-4 kişilik sanki ya. 3 kişilik vardı bence. Fiyatlara bakalım mı? 15 bin dinar diyor. 3 ile çarp 450. Yani şu gördüğüm mont abi 500 TL falan. Evet. Bunlar mesela 10 bin diyor. 3 ile çarp 30, 36, 37 lira bunlar arkadaşlar. Evet, fiyatları yansıtalım size şöyle. Duhok'tayız. Bunlar da 10 bin diyor. İşte 320 lira falan. Ucuz mu pahalı mı? Kararı siz verin. Evet. Birçok yer kapanıyor tabii akşam olduğu için. Sen tavsiyeleri dikkate almamaya devam et. Büyür kardeş. Alıyoruz. Tavsiyeleri dikkate alıyoruz. Güzel yemekler var. Evet. Bildirim gelmedi TV'den. Tesadüf gördüm canlı yayın. Allah Allah. Bildirim gelmesi lazımdı ya. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Ya biz bir kere çıktık, yürümeye çıktık. Yani Türkiye'den yürüyerek Afganistan'a gidiyorum. Bugün 38. gün. Şimdi burada bıraksam olur mu arkadaşlar? Bırakmamak lazım ya. Seviyorum bu tür gezmeleri. Eyvallah. Bildirimleri aç. Bu insanlar çok güzel. Ahmet'ten selamlar, selamlar. Teşekkür ediyorum Ahmet'e selamlar.
Abi çeşit çeşit şeyler var ya. Selamünaleyküm. Abi vana bi çi ne? He? Ha yazı dike. 5000. Abi 30, 150 TL yani. Bunları 150 TL abi bu çantalar. 150 TL. Vana deya. Ha. Vajî pênca. Yani 150 TL falan. Eyvallah, spas dikim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Hayırlı akşamlar. Ya dil bilmek çok önemli, biliyor musun? Dil bildiğin zaman rahat gezebiliyorsun arkadaşlar. Dil bilmek lazım abi ya. Dil bilmek, dil çok önemli ya. Vallahi. İngilizceyi de öğreneceğiz. İngilizce de çok zor değil ya. Çok da abartmamak lazım. Öğrenmek lazım abi İngilizceyi de. Evet, I am learning English. Okay? Yani ben İngilizce öğreniyorum kardeş. Okay, good. <laughs> Ben bugün yürüyerek gittim, yürüyerek geldim. Ya yürüyerek Duhok'a gittim. Yürüyerek işte Duhok'a gittim. Nasıl söyleyeceğiz abi? Kim diyelim bir işte ben yürüyerek gelmişim. I am going Duhok. Yürüyerek Duhok'a geldim. <laughs> Selamünaleyküm. Evet. İngilizce zor değil ya, ciddi söylüyorum. Yani öğrenirsin, öğrenirsin ya. Yeter ki insanın morali bozulmasın abi. Okey arkadaşlar, hoş geldiniz. Welcome to Duhok. Kitap okumasan meydan okuyamazsın. Doğrudur, doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Şu yukarı mı gitseydik ya? Böyle. Bu çantalar süs herhalde abi ya. Bu çantalar hala kullanan var mı abi? Süs değil mi ya bu? Süs abi bence he. Moda moda. Evet. Bak kapanıyor arkadaşlar bir sürü yer. Tabii. Yani çünkü akşam. Evet, kış mevsiminde uygun ekipman olmasına dikkat et. Senin çadır mont ve ince. Çadır ince de uyku tulumu güzeldi ama. Bizim hocamız bir tane hoca hediye etmişti. Raşit Hoca, selam olsun. Raşit Hoca'ya selam olsun ya. Abdülhalim Hoca'ya selam olsun. Çok güzel insanlar var ya. Selam olsun ya vallahi. Bazen görüşüyorum onlarla. Şeyhmus sempatik bir insan. Kanalın büyümesi için montajın dahi ya montaj dahi olmalı. Bak ciddi söylüyorum, bizi takip eden takipçilerimiz, canımız, ciğerlerimiz varsa montaj konusunda yardımcı olsa da çok iyi olur. Bir tane takipçimiz Eren, Eren'e de selam olsun. Ya bana birkaç tane şey çekti, fotoğraf gönderdi. Abi dedi böyle yapıyorum. Yapay zeka ne yapıyor? Bence fotoğrafları güzel. Eren kardeşim izliyor musun bilmiyorum ama teşekkür ediyorum. Güzel fotoğraf yapmış arkadaşlar. Son şeyin neydi bu? Son YouTube videosunun kapağını Eren yapmıştı. Bence iyi, fena değil. Bir de erken de yapıyor ya, helal olsun. Eren kardeşim böyle kapak fotoğraflarını yapmaya başlarsa, öğrenci herhalde kardeşimiz. Biz de aylık ona bir harçlık göndeririz herhalde inşallah.
You can speak English bro. He, you can. Sen İngilizce, you can, sen İngilizce biliyor musun? Yes, I am English. Ya işte aslında fazla bilmiyoruz ama yine idare eder abi. Eskiye göre oranla iyiyim. Abi böyle çeşit çeşit şeyler var ya. Ne demiş? I came to Duhok on foot. Come gelmek. Duhok'a geldin diyor. Yemek mi yedin diyor. Öyle bir şey galiba. Reis, bebeğimiz Mehmet Sait'le seni izliyor. Selam gönderir misin? Evet, bebeğiniz Mehmet Sait'e selam olsun. Ne güzel. Teşekkür ederim. Ya bu kanalın bir özelliği var. 7'den 77'ye herkes izliyor abi. Tak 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 devam. Ya evet, kapak fotoğrafları bilmiyorum. İyi puan da almış gibi yani. Fena değil. İyi yapıyorlar ya, sağ olsun. İnşallah iyi olur. Bizim şeyin kapak fotoğrafını bir tane de şey yapmıştı. O hani Afganistan fotoğrafını yapan var ya. Kadir yapmıştı. Kadir abimize de selam olsun. O da farklı yapmıştı. Yani böyle abi şeyi var. Yetenekli insanlar var. Ama montaj konusunda bize yardımcı olsalar iyi olur ya. Biz de kendilerine hani elimizi geldiğince bir harçlık göndermeye çalışacağız yani. Bir şey vermeye çalışacağız, harçlık falan. Yavuz kardeşim selam, seni izlerken çok şeyler öğreniyoruz. Estağfurullah, olanlara selam olsun. Estağfurullah, teşekkürler. İngilizce ve Arapça yazılır mı? Var cadde ve dükkan. He, yani Ayzallah. Evet, yazıyorlar dükkanlarda arkadaşlar, doğru. Bak çok yer kapanıyor. İnşallah önümüzdeki videoda çok güzel çekimler yapacağız. Zencefil çok önemli. Tüketmeyi unutmayalım. Özellikle kaya tuzunu tüketelim arkadaşlar. Son zamanlarda zehirlenmeleri görüyoruz. Ya burada hakikaten sesleniyorum. Yani lokantalar olsun, restoranlar olsun, pastaneler olsun. Abi kaya tuzuna geçmek zorundalar ya. Faydalı olan kaya tuzudur abi. Hala market tuzunu kullanıyorlar. İşlenmiş abi o. Nemlendirici var. Yani onu niye kullanıyorsunuz abi? Niye kaya tuzu kullanmıyorsunuz? Çok pahalı bir tuz değil ki abi. Yani kaya tuzunun içinde 102 mineral falan var abi. Kaya tuzunu tüketin ya. Bunu söylememiz lazım abi. Bunu bence paylaşın arkadaşlar. Şemuz, Iraklar Türkleri seviyor mu? Bilmiyorum. Seviyorlar herhalde. Bana bir şey demediler. Türkçe konuşuyorum. Şey abi, hiçbir kötü şeye denk gelmedim. Yalnız camilerde kalmak biraz zor olabilir. Dün akşam bir camiye gittim. Cemaat biraz şey baktı. Aslında biraz sanki güvenmemeye, hani güvenemeyiz falan mı şey yaptı. Ama konuştum, sohbet ettim, muhabbet ettim. Ondan sonra güvendiler, izin verdiler. Hatta güvenmeyen bir amca dedi ki ben sana yemek getireceğim dedi. <laughs> Yemek getirmeye gitti. Yani Ya abi şimdi dünya kötüleşmeye başladı arkadaşlar. Niye? Çünkü görüyorsun gerçekten her tarafta silahlar, savaşlar. Onlar da dikkat etmek zorunda. Dikkat ediyorlar. Ama uyudum yani camide. Arkadaşlar bak, İngilizce küfür etmeyin. Ailecek izliyoruz. Eşim Cansu'nun doğum gününü buradan mı kutluyorum? Eşinizin doğum günü kutlu olsun. Rabbim hayırlı, nice, güzel, huzurlu yıllar nasip etsin inşallah Cansu Hanım'a. Abi günde kaç saat yürüyüş yapıyorsun? Bilmiyorum ki, 7-8 saat, 10 saat belki yürüyorumdur ya. Hatırlamıyorum. Ya tam böyle randımanlı yürüyüş yapmadım arkadaşlar. Tam böyle güzel yürüyemedim. Yani böyle ne bileyim hani 15 saat yürümek o da zordur ya. Sinoplu Ali Kutu'dan selam. Selam olsun Ali abi. İstanbul'dan Tuğbay, senin sıkı takipçilerimiz, kendine dikkat et. Motor ya da bisiklet almayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Bisiklet düşünüyorum. Motor da olabilir. Ya, abi para gelirse alırız ya. Paranın gelmesi lazım dostlar. Paranın gelmesi lazım. Yani para gelirse araba da düşünüyorum. Yani para gelecek abi. Para gelmesi lazım. Irak'tan nereye devam ki demiş. İran'a inşallah. Nasip olur sonra Afganistan'a. Doğru. Sabun. Selamünaleyküm. Abi çare baş, durma te çare. Ser çavê me. Ser serê me. Va sabunana rındı tabi sabunu. Vana giştik tabi ya. Ha. Tabi sabun diyor arkadaşlar. Bisiklet alsam, güzel bir bisiklet bulsam iyiydi ya. Bazen düşünüyorum acaba bisikletle mi gelseydim, böyle gelseydim arkadaşlar bisikletle dedim. Bazen düşünüyorum ya, yürümek gerçekten zordur. Bir de zaman çok gidiyor değerli dostlar. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar demiş. Beğeni yapalım arkadaşlar. Doğrusu gerçekten bak 249 kişi izliyor. 61 beğeni azdır abi. Beğeni tuşuna basalım abi. Beğeni tuşuna basalım değerli dostlar. Tabi hava sabunana biçi bu vana biçi ne? 4000. Ha 4000. Arkadaşlar şu ama güzel sabun. Bu 4000 diyor. 120 TL abi. Sabunlar ama kaliteli sabunlar. 120 TL diyorlar. Arkadaşlar bakın, saçınız için sabun kullanın arkadaşlar. Doğal sabun kullanın. Açık sabun kullanın, tamam mı? Şampuanları falan tavsiye etmiyoruz. Abi spas. Ser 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 çava. Hayırlı akşamlar. Evet.
Duhok'tayız arkadaşlar, hoş geldin. Orada savaş var, paran yok, züğürtsün. Ama öyle olmaz. Savaş var, paran yok. Arkadaşlar biz parasız da gezebiliyoruz. Biliyorsunuz kaç gün ya? Neredeyse 15-20 gün parasız gezdik ya. Hiç cebimize para yoktu yani. O kadar da bizi şey yapmayın ya. Selamünaleyküm. Abi eva bi çi ye? 35 dinar değil mi? Ser çavê min, spas. 35 bin dinar. Yani 1000 lira falan. Evet. Ayakkabılar böyle. Bak şu ayakkabılar abi 20 bin dinar diyor. Adam sigara üzerine mi attı? 20 bin dinar diyor. 3 ile çarp 600 TL falan. Selamünaleyküm. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ olasın.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim. Hoşça kal. Sağ ol. Türkçe konuşanlara da denk geliyoruz. Abi selamünaleyküm. Kuvvet var. Eyvallah. Bir tane genç yanıma geldi. Abi nasılsın, iyi misin dedi. <laughs> Evet. Para gönderelim, parası olsun. Göndermeyin arkadaşlar. Katıl butonu var. Teşekkür butonu var ya. Teşekkür ederim bence. Teşekkür ediyorum. İBAN çok kabul etmiyoruz ya. <coughs> Bazen böyle bak bu ne kadar abi? 10 bin. Abi 3 ile çarp işte bu mont bak 10 bin diyor. 3 ile çarp 300. Yani şu mont abi 350 TL falan. Allah aşkına ucuz değil mi ya? 10 bin abi. 350 TL falan ya. He? Abi çok ucuz değil mi ya şu mont? 350 TL. Gerçekten ucuz. Ya burası kıyafet açısından çok şey yani arkadaşlar. Yani kıyafet olsun, telefonlar olsun, giyim olsun. Ulan kıyafet de giyim değil mi? Doğru. Ya bunlar çok yani çok meşhur, çok ünlü çarşılar var burada. Tabii gündüz gözüyle daha çok görürüz. Saat farkı yok, aynı. Dostlar hoş geldiniz. Şampuan kullanma, iPhone kullanma, kola kullanma. Abi ne anlatıyorsun? Alacağım inadına alacağım. Vallahi kardeş sen bilirsin yani. Biz faydalı olanı, doğru olanı söylüyoruz. Ben almıyorum abi. Geziyoruz. Kral YouTuber'ı yalnız bırakmayalım. Doğru, beğeni tuşuna basalım arkadaşlar. Bak 288 kişi izliyor, 75 beğeni var. Az. Az arkadaşlar. Beğeni tuşuna basalım. Silah pazarı var mı? Vallahi bilmiyorum. Bakacağız. Araştıracağız arkadaşlar. Yeni geldim ha. Az önce geldim. Yemek yedim. Dedim bir canlı yayın yapalım değerli dostlar. Hoş geldiniz. Bu arada kusura bakmayın. Telefon yanlamasına olmuyor abi. Ben de anlamadım. Yanlamasına olmuyor abi. Ya bu şekilde oluyor. Abi çarşılar var ya çok büyük ya. Ciddi, çok büyük böyle çarşılar. Gündüz gözüyle göreceksin var ya o kadar kalabalık ki buraları. Duhok. Bir sürü telefon var. Özellikle telefon çok abi. Çok çok çok.
Çok var abi, çok. Bunları yansıtacağız inşallah şeyde, YouTube kanalımızda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Duhok'tayız. Duhok'tayız. Duhok Türkiye Habur sınır kapısına yaklaşık 65 kilometre mesafede. Hem geziyor hem bilgilendiriyor. İnşallah abi, teşekkür ediyorum. Burası da farklı bir şey herhalde. Böyle hanımefendilerin şey için. Böyle işte hediye, inci boncuk şeyler ya. Yalnız koku var burada abi. Parfüm kokusuna dayanamıyorum abi. Zararlı parfüm.